Arda! Makineye niye kafanı sokuyorsun? Çorap mı arıyorsun yoksa uzay mı keşfediyorsun? Şşş! Sessiz ol. Çoraplar buradan kayboluyor. Burası bir kara delik. Aa tabii ya. NASA aradı. Senin makineni Mars'a göndermek istiyor.
Bak şimdi. Her zaman çift çorap koyuyorum. Ama geriye tek kalıyor. Biri yok. Uçmuş. Buharlaşmış gitmiş.
Yani diyorsun ki çorap kaçıran bir çorap canavarı mı var?
Ya canavar ya da çorap evrenine açılan bir portal.
Ya da belki de sen çoraplarını yine dolabın arkasına fırlattın.
İmkansız. Bu bilimsel bir durum. Deney yaptım. 5 çift çorap koydum. 4,5 çift geri geldi. Biri yarım.
Yarım çorap mı geldi?
Evet. Sadece burun kısmı. Diğer tarafı kayıp. Belki çoraplar kendi hayatlarını kuruyordur, olamaz mı? Bir çorap adası var. Palmiye altında dinleniyorlardır.
Ay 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 Arda, ayağıma basıyorsun ama ya.
Ay çok pardon ya. İstemeden oldu. İyi misin?
İyiyim iyiyim şaşkın. Bir şeyim yok. Bu arada benim çoraplarım da mı tatile çıktı? Ama haksızlık bu.
Vay canına Elif, iyi olmana çok sevindim. Belki de çamaşır makinesi canlı ve aç. Bugün ne yesem? Oo, mavi çizgili çorap. Afiyet olsun.
Eğer bir gün sen de makinede kaybolursan seni çift olarak aramam. Tek başına sen yetiyorsun zaten.
O zaman benden başka kayıp çoraplar arasında yaşayan bir çorap Arda olabilir.
<laughs> Çoraplar kaybolur ama sırları da çamaşır makinesinde kalır.
Uzaylı çorap, gel buraya.
Uzaylı çorap.